Arkadaşlar merhaba. Bugün tek blok serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son bölüme 4 saatte 10.000 like geldi. Yani ne yapıyorsunuz anlamadım. Ben de limiti arttırayım dedim artık. Bu videoya 14.000 like bekliyorum serinin devamı için. Bence 14.000 de yaparsınız. Ayrıca abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Minecraft'ta çok güzel farklı videolar da yayınlıyorum. O zaman hadi tek bloğa. Oğlum 4000 blok kazmışız ya. Bu arada bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok hızlı davranmam lazım. Sakın aksolot, sakın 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 sakın. İçeri girmiyorsun, içeri girmiyorsun, çekil oradan. Ah, şuradaki balıklarımı yiyecek aksolot. Çok hızlı davranmam lazım. Benim kovam nerede? Çok acil kova. Demir de olur, kova demir. Göremiyorum. Sırf sandık düzenimiz yok diye kovalarımı bulamıyorum. Lütfen balıkları yeme aksolot bu sürede. Aa, aksolotun kovası. Girme, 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 girme. Hayır. Çık dışarı. Aksolotların yuvası burası arkadaşlar. Koydum bir tanesi buraya, çok hızlı. Sakın öyle bir şey yapayım deme. Hop, aldım bunu. Bunu da yorumlardan gördüm. Videonun sonunda çıkmıştı bu aksolot. Tam şurada dururken videodan çıkmıştık. Şuradaki balıklarımın hepsi ölebilirdi. Evet, yine heyecanlı bir başlangıç ile devam ediyoruz. Öncelikle tarlamızı toplayalım artık. Bayağı büyümüş her şeyimiz. Çok güzel, çok güzel. Ekmek falan da yiyebiliriz artık. Şunları ekiyorum. Ulan kaplumbağalara bak ne güzel takılıyorlar burada. Bir tane balık da şurada. Şöyle patatesleri de ekelim. 6 patates ekmemiz yeterli bence. Gerisini buğday yapacağım. Çünkü hayvanlarımı beslemem lazım. Geliyorum şöyle. Merhaba hayvanlarım. Gelin inekler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Senin çiftin yok, o yüzden sana vermeyeceğim. Tavuklar siz de gelin buraya. Oy, bayağı tavuk var ha. Bunları keseceğiz arkadaşlar. Beslemediğim var mı? Var mı çiftleşmeyen aranızda? Şöyle hadi bakalım. Tamam, herkes çiftleşti herhalde. Ağaçlarımı da kesmek istiyorum. Artık bir çekilsin şu ağaçlar şuradan. O zaman hadi kazmaya devam. Yeni seviyeye yakın olduğumuzu düşünüyorum açıkçası ben. Zaten bu 6. seviye birazcık boş. Yani böyle balıklar falan veriyor. Artık almak istemiyorum balıkları. Can çekişecekler orada, yazık. Bak suya gitmeye çalışıyor ama o kadar zıplayamıyor. Ben bir buslayayım onu. La amacım buslamaktı. Elimde bir kova dursaydı iyi olurdu ya. Aynen, şu kova dursun elimde. Elmas. Abi bana bugün şey verme, canavar verme. Sakin bir gün geçirelim bugün ya. Çünkü o kadar çok canavarla savaştık ki bu seride. Ne oluyor oğlum? İn aşağı hadi hadi yürü. Bu 6. temanın yaratıkları da çok basit yani. Çünkü hepsi deniz canlısı. Deniz olmayınca ölüyorlar, aşağı atlıyorlar kendi kendilerine. O yüzden hiç zorlanmıyoruz şu anda. Bir sandık verdi bakalım. Ateş mercanı yelpazesi. Saçma sapan şeyler. Bu nedir? Kaplumbağalar güzel. Biraz daha kaplumbağa. Düşen fidanları bile toplayamıyorum artık yani. O kadar şey oldu ki üstüm. Abi bu arada unutmadan bir kalkan yapalım abi. Demir set yapmamı isteyenler olmuş. Yapabiliriz. 16 demir burada. 3 burada. 4 burada. 15 burada. 12 de burada. 1. Sadece 1.
Ham demir bloğu var mı acaba? Bak şurada var. İyice bir dikkatli bakalım da gözden kaçmasın hiçbir demir. Ben ham demir bloğumuz vardı diye hatırlıyorum ya, bol bol. 4 tane de buradan. Aa, 2 tane blok. 16 demir de burada aga. Tamam, artık savaşa çok daha iyi hazır olabileceğiz. Fırınları da çoğalttım aga. Bu ne oldu lan böyle? Şöyle demirleri de böldüm aga. Koyalım hepsine teker teker. Pişmelerini bekleyelim. Bayağı kaçlık var bizde. 130 diyelim. 130 demire güzel bir set çekilir kesinlikle. Yatıyorum o zaman bu gecelik. Hadi kazmaya devam edelim biz. Umarım bir düşman gelmez. İstemiyorum ha, ben kazmak istiyorum. End'e gitmek istiyorum. Dragon'u kesmek istiyorum ben. Ve daha önce hayatımda hiç Dragon'u kesmedim. Ciddi diyorum bu arada. Lan Yunus, Yunus gir içeri Yunus. Hadi hadi yapabilirsin. Hadi bravo sana. Lan lan suyun önündeydin tam. Aferin. Ama lütfen çok zıplama, tamam mı? Bak ben şöyle bir şey yapabilirim senin için. Şu tuğlaları şuraya çekeyim. Sen buradan zıplamaya çalışma lütfen. Bir tane de şöyle şöyle. Yunus'un buradan çıkmasını istemiyorum aga. Çıkma. Hadi yeni seviye abi. Vermiyor ya. Ah seviye tamam. Şu demirleri alalım aga buradan. Pişenlerin hepsini almak istiyorum üstüme. Ve o seti çekmek istiyorum direkt. Böyle bir pantolon. Bir pantolon daha istemiyorum, hayır. Bir ayakkabı. Bir kafalık, bir de göğüslük aga. Kalkanı yapmayı unutmuşuz. Yunus ne yapıyorsun orada sen? Yunus hayır bak. Göz ucuyla görüyorum Yunus'u. Lütfen aşağı düşme Yunus. Kalkanımı da alıyorum abi, elime ver bunu. Ya Yunus yine mi ya? Yine mi? Gerçekten nasıl bu kadar aptal olabiliyorsun ya? Evet geçti artık yani, Yunus falan vermez diye tahmin ediyorum bu saatten sonra. Somon, aksolot. Aa mızrak. Çok güzel abi, mızrak verdi. Büyük ihtimal asla kullanmayacağım. Bir deneyelim abi şu mızrağa bakalım. Oy. Çok iyi. Ölmüyor ama tek atışta. Köşedeki sandığıma değerli eşyalarımı koyuyorum demek isterdim. Benden öyle bir düzen mi bekliyorsunuz arkadaşlar? Hayır. Her şeyi koyuyorum. Kırıyorum abi. Yeni seviyeye 70 saniye sonra geçiyoruz arkadaşlar. O sırada suyun üstünü tuzak kapısıyla kapatabilirsin dediniz. Şöyle 8 tane tuzak kapısı yaptım. Ama biraz fazla lazımmış. Bu kadar az olmaz aga. Aynen bak böyle böyle kapatabiliyorum bunların üstünü. 3 saniye, 2, 1. Haydi bakalım ne geldi abi? Kırmızı çöl. Bu çölde çok sıcaklık, toz ve ölüm var. Hayda. Ölüm ölüm oğlum. Allah korusun bak bloklar veriyor güzel. Kum falan veriyor. Kumlarla cam yapabiliriz çok fazla. Aa kırmızı kum. Kırmızı kumu da çok severim ben arkadaşlar bu arada. Tabi bakırlar falan da devam ediyordu o sırada. Çok iyi seviye atladım. 10 seviyeyim be. Akasya bloğuna resmi olarak geçiş yaptığımızı düşünüyorum ben. O zaman akasya fidanını bu dönem verecek. Bu temada verecek yani. Aha lama verdi. <laughs> Lan tipe bak. Asalete bak be. Tükürüyor musun sen? Vursam tükürür mü bana? Vurayım. <laughs> Çok net değil miydi? Okey abi, daha çok lama isteriz. Lama istiyoruz bu kanalda. Lamaların efendisi olacağım arkadaşlar yakında.
Bu nedir? Köylü. Ogi. Ha. Ha. Okey tamam, köylülere özel bir mekan yapmamızın vakti geldi arkadaşlar. Köylülere nasıl bir mekan yapabiliriz? Yani koyunların ölmesi o kadar kötü bir şeydi ki yatak matak yapamıyorum hiçbir şekilde. Köylüm şimdi. Of oğlum, durumumuz çok kötü ha şu anda, ciddi diyorum. Şuradan ladin fidanlarını alalım. Bir orman yapmam lazım. Toprakları ver abi. Bayağı bildiğim bir orman yapmam gerekiyor. O da nasıl olacak? Köylüm sen orada kal. Beni mi takip ediyor bu? Aa, ben nereye gidersem oraya geliyor Ogi. Bakalım. Vallahi beni takip ediyor. Arkadaşım oldu benim. Şimdi şuradan biraz kırık taş kıracağım. Ogi sakın aşağı düşeyim deme buradan. Burayı topraklayacağım. Çünkü buraların da tarım alanı olmasını istiyorum. Buranın arkasına da bir orman düşünüyorum arkadaşlar. Fazla blok kullanmaktan da kaçınalım. Böyle buraya kırık taşları basamak olarak kullanacağım. Daha çok alanımız olsun diye. Ortadan çekiyorum bunu full. Şöyle de çekelim. Buraya devam etsin toprak aga. Evet, burası bizim küçük çaplı bir ormanımız. Özellikle ladinlere dikeceğim abi. Şöyle 4 tane yan yana koyuyorum. Şuradan 2 tane yan yana koyacağım. Buradan da 4 tane yapamadım abi. Ver ladinimi. Burayı ben biraz yandan da büyüteyim. Şuraya bir ladin, şuraya bir tane daha ladin koymak istiyorum abi. Etrafını da güvene aldıktan sonra tamam ya, hoş gözüküyor bence. Bizim Ogi nerede? Ne yaptı Ogi? Ogi? <laughs> Yatağımı işgal etti Ogi. İyi akşamlar kanka. Ben yatacağım ama dur. Sen yatınca sabah olmuyor. Aferin sana Ogi. Ogi benim seni bir yere hapsetmem lazım. Çok ciddi diyorum bu arada. Yoksa çok fazla canavar çıkıyor, sen kesin ölürsün Ogi. Şuraya doğru gidelim abi. Ogi senin hapis bitmek üzere. Gel şimdi seni çekeyim ben buraya. Şu yatağı kıralım. Gel Ogi. Ogi. Oğlum bunlar böyle çekilmiyor muydu? Sanırsam gece çekebileceğim Ogi'yi ve bu sabah olması kötü oldu. Ogi'yi ittireyim o zaman. Hadi Ogi yürü. Seni kafese koyacağım. Devam devam devam. Sakın aşağı düşeyim deme ama oradan bak. Ogi geri gidiyor. Yemin ederim ölürse çok kötü olur ya. Gel bakalım, sen beni takip ediyordun eskiden. Hadi. Hapisi mi anladı acaba? Hapis yüzünden gelmiyor olabilir. Şöyle bak, pencereli bir hapis yapıyorum. Daha ne istiyorsun? Ogi. Dur şuradan bir tane kâr edelim aga. Şuradan da aynı şekilde. Evet, bence süper bir alan oldu burası. Ogi ne yapıyorsun oğlum? Nerelere çıkıyorsun öyle? Gel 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 Ogi gel. Bravo Ogi. Aferin, gir içeri. Gel gel yanıma gel iyice. Aynen aynen aynen. Şöyle hop hop. Ha ha ha. Hadi çık bakayım oradan şimdi Ogi. Herkese güvenmeyeceksin oğlum. Böyle koyarlar seni kafese. Arkadaşlar şaka maka ne rol vereyim bu adama? Yazın da diğer bölümde veririm. Şimdilik burada kalsın. Çok şekil oldu bu arada mekan ha. Devam aga kazmaya. Beton vermeye başladı. Çok iyi, betonları severim aga. Rengarenk düzeltiriz buraları. Zümrüt mü? Let's go. Normal tilkiler, düz tilkiler. Tavuklarımız içeride. İyi, şu anlık zarar verdikleri kimse yok. Kalabilirler bence. Balıkları yemeye de çalışmazlar herhalde diye düşünüyorum, değil mi? Orada zıplıyor. Güzel, komik. Allah'ım ya. Yemin ederim çok mutlu oluyorum ha. Köyümüz canlanmaya baş... Ne oluyor oğlum bu? Tilki hayır, hayır hayır tilki. Tilki, şşt, tilki.
Şerefsiz tilki. Bu tilkilere güven olmaz aga, bunlar zıplayabiliyor. Gel buraya gel. Gel. Ne güzel sevinmiştim ben de köye tekrardan neşe geldi diye. Allah'tan iki tavuğumuz öldü sadece. Diğerlerini kurtarabildik. Şanslıyız bu sefer arkadaşlar. Zümrütleri de topluyoruz. Çok iyiyiz vallahi şu anda. Bir sandık. İlk sandığımız balçık topu. Ve akasya fidanı. Güzel. Bu ne? Oo, çöl zombileri. Tamam. Ben bunları çok basit alırım ama. Hop. Oğlum tarlamı bozmayın lan. Bak açlık verdiler bana da. Bir zümrüt daha aga, çok güzel. Saman balyaları. Bunlar da çok hoş. Ekmek problemini gidereceğiz bunlarla. Bir köylü daha. Bu da Ogi. İki tane Ogi'm var. Gel Ogi. Gel Ogi 2. Ogi 2 olsun bu arkadaşlar. Hani kısaltma anladınız mı? Ogi 2 aslında Ogi 2. Evet. Ogi 2. Kime diyoruz hacı? Gel buraya gel. İyice gel. Yaklaş. Kaplumbağalara bakıyor ya. Niye gelmiyorsun anlamadım ama yani. Ben bir tane kürsü yapacağım arkadaşlar. Benim kitaplıklar vardı. Onlar nerede acaba ya? Şöyle kitaplarımız var. Ben dümdüz kitaplık da verdi diye hatırlıyorum oyun. Vermedi mi lan acaba, ben mi yanlış hatırlıyorum? İyi, kendi kitaplığımızı kendimiz yapalım o zaman aga. Şöyle. Şöyle kürsümü yaptım. Şimdik ver hacı, bana çok blok ver. Köylülerin alanını büyüteceğim arkadaşlar. Bu arkaya doğru uzanacak bayağı. Adamların büyük bir alanı olsun aga. Ve bunlara giriş için bir demir kapı ayarlayacağım. Şuradan çekmeye devam. Gel bakalım buralara da açılabilirsin artık. Sana bir tane kürsü vereceğim. Şuraya. Al bakalım mesleği hadi. Hadi oğlum. Aferin. Oo, hileci. <laughs> 200 IQ. Hiç beklemiyordum yemin ederim ki. Ben sizi alacağım yalnız oradan. Bekle. Yatakta bekliyor bak arkadaşının başında. Bir tane de okçu yapacağım. O yüzden çakıllarıma ihtiyacım var şu anda. Hadi çakıllar, size güveniyorum. Bana biraz çakmak taşı vermeniz lazım. Hadi. İki tane verdi bile olan, oha. Şuradan okçu masamı ayarladım. Şimdi kardeş o yatağı bana ver. Gelin, yatak burada. Şuraları kapatıyorum. Bu çılgınlar atlar buradan. Hacım yatak burada, gelin. Bak akıllı adam anladı yatağın nerede olduğunu. Burada da bir tane okçu masanız var. Hadi bakalım, aferin, okçu oldu hemen adam. Şimdi ben şurayı kapatıyorum ve ben de burada yatacağım abi. Günaydın. Okçum ne haber? Bir zümrüte 16 ok veriyor. Bir zümrüt 10 çakıla da 10 çakmak taşı veriyor. Arkadaşlar bu iki yaptığım mantıklı mı? Yorumlarda yazın çünkü ben çok anlamıyorum yani. O yüzden yardımınıza ihtiyacım var. Okçular böyle kalsın burada. Her gece onların yanında olacağız zaten. Hadi kazmaya devam. Bu bölüm çok az kazdık. Ama güzel gelişimler yaptık diye düşünüyorum ha. Bu ne? Bir köylü daha mı? Güzel abi. Tamam, akşam olunca seni de koyacağız diğer köylü arkadaşlarının yanına. Umarım o sırada ölmezsin. Variyete chest çıktı. Elma, havuç. Biliyorsunuz ki oyunun başında iki tane domuz verdi şurada ve hiç havuç vermedi. Sonunda ilk havucumuzu çıkardık. Ben havucu ekeceğim abi. Hemen bunu ekmeye götürüyorum. E bu topraklara ne olmuş böyle? Dur dur düşme. Lütfen düşmeyin lütfen ya. Hadi abi, şaka mı bu? Ya gerçekten mi? Ver bunu. Abi niye tutamıyor be? <laughs> Gel de kafayı yeme ya şimdi. Havucu şuraya ekelim. Blok ver bari, kapatalım oraları ya.
Hop! Oy! Gördünüz mü? Çok korkunçtu oğlum. Tamam, oralara ekilebilir bir yer yaptım. Şuradan yemeğimi alayım ben aga. Kaz aga. Havuç olması beni çok mutlu etti artık. Domuzları da bayağı geliştirebileceğiz. Buradan zümrütler. Çok güzel. Oy oy oy, aman diyeyim köylü. Köylüme bir şey yapmayın. Köylüm nereye kaçtı? Aferin sana, hayvanların yanına girdi hemen. Tamam, bu bir. Bu iki. Bu da üç. Yağmur yağmaya başladı. Köylüm sen yatağın yerini biliyor musun? Hop, bu ne? Oy Alexander. Alexandrio. Haydi bakalım. Paketlenmiş buzu ne yapayım ben Alexander? Size yatak yapacağım. Yapamayacağım. <laughs> Yün yok. Ben bir demir kapı yapacağım aga. Bir de bir düğmeyi koyalım. Hacılar çok manyak bir kapı getirdim buraya. Hayırlı uğurlu olsun bütün herkese. Bir dakika ya, bu şimdilik şöyle kalsın şurası. Bu açılıyor değil mi? Aynen açılıyor, tamam. Hacım şey nereye gitti? Ha, oradaymış. Sandıktan ne çıkıyor lan? Aa, sinir bozan çağırma yumurtası. Hacım sinir bozuyorsa neden çağırayım ki ben onu? Sandıklar çok ilginç ya. Devam, bu pembeden vermeye devam et aga. Evimi pembe yapacağım çünkü ben. Beyler sizin uykunuz yok mu ya? Dur bakayım. Şu an uyunabiliyor mu mesela? Yok. La içeride şey yok ki, nasıl çıkacağız? Her seferinde kapıyı kırıp çıkacağım. Bunlar içeriden açamasınlar. Kazmaya devam. Bu nedir? Oo! Tamam, şöyle güzel öldürdük. Arbaleti de aldık aga. Acaba baskın gelir mi lan buraya? Bir şey diyeyim mi? Hani Monster Party oluyor ya arada. Bence sıradaki Monster Party'de baskın atılacak bize. Bayağı bildiğim baskın atacaklarını düşünüyorum. Aman aman şöyle. Abi sakin olalım. Domuz falan da gelmesin ya. Bunların şeyleri var ya, mamutları var kocaman. <laughs> O gelse bittik yemin ederim. Bu 7. temaydı değil mi? Aynen. Bakalım yarıladık iyice seriyi. Bu ne? Bir sandık çıktı. Redstone kömür. Sağ olasın. Zümrüt veriyor. Çok güzel abi. 3 tane üstü zümrüt mü? Aa! Kaniş lan nereye? O Kaniş kayboldu. Kaniş buldum lan seni, bak buradaymış. Bak aa. Adama bak şey attı ya. Görünmezlik attı, alakasız. Kaniş şurada durma da vurmayayım sana Kaniş. Kaniş'in yerini tahmin edeyim mi arkadaşlar? Bak Kaniş bu, şurada. Şurada. Aa. Ne yapıyorsun lan? Ne kadar şaşırıyordur acaba şu an? Ulan ben hani görünmezdim. Bu beni nasıl görüyor? Olamaz. Bu arada 15 seviyemiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. 16 olacağız birazdan. 16 Bursa, ters çevir İstanbul. İstanbul mu ne? Kafam karıştı şey çıkınca. <laughs> Bütün Trabzon'dan özür diliyorum. Haydi abi. Bak Okyanus Bloğu şeyi çıkıyor ya. İstemiyorum. Lanet olsun Okyanus Bloğu'na. Bu ne? Aha, eşek çıktı. <laughs> Yeni sandıklarımızı da koydum buraya. Siz ne yiyorsunuz eşekler? Oy canına bak, ne kadar çok canı var bunun. Oğlum beni aşağı doğru atmaya çalışıyorsun, fark etmedim sanma. Bu arada gece oldu. Şunları götürmem lazım eve. Beyler Ogi, Alexander girin hemen içeri. Bro içeride yatak var, girsenize. Kardeşim. Yatak var orada, yatak. Gir gir, aynen, aferin sana, aferin. Başka girmek isteyen var mı? Alexander'a ne oldu? Bu yine bir görünmezlik iksiri içti. Bak az önce iksir vardı elinde, kayboldu. Ben gece olsa da kazmaya devam edeceğim aga. Artık oyalanmak için vakit yok arkadaşlar. Oyalanmamamız lazım. Gece gündüz demeden çalışmamız lazım. Abi iksir içmeyi bırakın artık ya. Ne yapıyor?
Oğlum Franklin. Seyyar satıcı bu Franklin'e dönüştü zannettim, dönüşmemiş. Yenisi gelmiş. Gel Franklin. Hadi gel. Hadi uyumamız lazım. Gir içeri. Aynen kapattım kapıyı. Burada 4 tane köylümüz oldu. Ulan köylüler. Siz de diğer bölüm çok iyi alışverişler yapacağız. Şu yorumları bekliyorum bir. Ne yapmam gerektiğini iyice yazın arkadaşlar bana. Hop, yeni kapınız yeşil nasıl? Seyyarlar geziyor ortalıkta. Oğlum bak dikkat edin, aniden bir yaratık falan basar. Biteriz ha. Bu ne bir sandık? Kaktüs. Diğer bölüm nedir mı? <laughs> Ne? Oha! Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım? Hiçbir şeyim yok. <laughs> Allah kahretsin. Nasıl çıkabilirim? Nasıl? Bak şuraları da kapatmışım. <laughs> Ne yaptım oğlum ben burada? Demir kapıyı kırabilir miyim elimle? Çok yavaş kırabiliyorum evet. <laughs> Hadi. Lan intikamcılara ne oldu? Oo, orada bekliyorlar. Şu kapıyı açınca köylüler dışarı fırlamasın aniden. Hadi kırıl artık. Sonunda. Lan intikamcılar. Oğlum dursana. Oo! Çok vuruyorlar. Ben niye buraya kapıyı koydum? <laughs> Allah'ım şu an 5 IQ gibi oynuyorum oyunu. Da bu intikamcılar niye bu kadar güçlü arkadaşlar? Kalkanım geliyor. Git lan buradan. Yumrukla alayım mı? Alırım bu arada ha. Gel. Gel hadi. Hadi. Sen bir yan taraftan gelsene. Aynen. Aynen. Dur orada. Dur. Ha ha. Ağla ağla salak. Diğeri sen de beni görsen keşke. Seni de aşağıya yolla. Ha gördü gördü. Senin var ya. Seni birazdan yok edeceğim. Gel şuraya. Şu an sinirlendim. Ciddi diyorum sinirlendim ha. Bu arada bunu daha hızlı kırıyormuşum. Ben niye demir kapıyı kırmaya çalışıyorum 2 saattir ya? Ama blok yok oldu. Çocuklar dışarı çıkmayın. Benim bir sandık koymam gerekiyor şuraya. Sandığın içine buton koymalıyım. Ya da kazma falan. Yedek kazma aynen. Şimdi nelerim gitti bakalım hemen. Demir setim duruyor. Bu duruyor. Kalkanı çek. Kürek yok. Nerede bu kürek? Evet kürek kayıp. Sizlere ömür arkadaşlar. Bir küreğimi daha yaptım abi. Bu arada çok mantıklı geldi şu anda o fikir. Şöyle elmasları ver abi. Yedek kazma değil de şunu alalım, şunu da alalım. Yedek balta koyacağım oraya. Ayrıca yedek kalkan da koyacağım. Orası zaten güvenli fark ettiğiniz üzere. Oraya hiçbir yaratık gelemiyor. Çok güvenli bir yer yaptık oraya istemeden. Şunu kır aga. Şuraya şunu koyacağım. Bir tane sandığı şöyle yapalım abi. Tam şurada. Yedek baltamı ve yedek kalkanımı koyuyorum. Öldüğümüzde burada doğacağız. Şuradan arkadaşlar alacağız baltamızla kalkanımızı, savaşa devam edeceğiz aga. Buraya da tahta koydum. Baltayla kırıp çıkarız. 200 IQ'luk bir alan oluşturduk bence ya. Güzel oldu. Hadi bakalım ne geldi? Bir sandık geldi ama kırdım direkt. Önemli bir şey de çıkmamış zaten. Hadi oğlum şimdi gelin lan VS'ye. Korkaklar. Gelemezsiniz tabi. Ya Berat Ali taktikleriyle ne yapar? Tak tak yapar aga. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bir tane daha Alexander geldi. Patrick'miş bu. Patrick sen ne veriyorsun? Tropikal balık veriyorsun 5 lira. Sen ne yapıyorsun oğlum böyle? Bunlara kim para verir Patrick? Sen git oğlum, sen Bikini Bottom'a geri dön. Nasıl espriydi arkadaşlar? Patrick ismi hani. Çok iyi ya. Çok inanılmaz şaşırtıcı espriler. Hadi yeni seviye, hadi lama değil. <laughs> Bu arada ikinci lamamız oldu. Bir sandık, hiçbir şey. Haydi be bro. Zümrüt veriyorsun, çok iyi. Mutlu oluyorum bunlarla. 5 tane üst üste veriyorsun hem de, peki. Bu ne?
Öleceksiniz. İntikamcı vermesin de yeter. Bak bizde de bir tane intikamcı yumurtası vardı arkadaşlar. O demek ki buymuş. O baltalılar. Ben onu asla çağırmam bu arada. O neydi oğlum? Bir vuruyor adam. Tek atıyor neredeyse. Öyle bir şey mi olur? 16 zümrüt çok güzel. Şu sandığı da ekleyelim şuraya. Bunları eriteceğim, cam yapacağım. Bu ne? Bu da lama. Ama bu kahverengi lama. Hop. Şükür ya Rabbi. Acaba kaç köylü daha verecek? Şu anda tam lafımın... Mr. Beast mi? Haydi! Mr. Beast sunucumuza geldi. Vay be. Mr. Beast seni korumam lazım. Senin asla ölmemen lazım bu sunucuda. Beyler Mr. Beast gelecek birazdan, hazır olun. Mr. Beast sen şöyle gelir misin acaba arkadaşların yanına? Gel Mr. Beast gel. Gelmiyor. Bunlar da çıkmak istemiyor artık buradan. Beğendiler ya ortamı. Size okey masası kuracağım burada agalar. Arkadaşlar burası kıraathanemiz bizim. Her şey burada dönecek. Arada benim de canım sıkılacak. Hop oturacağız burada, sohbet edeceğiz. Dertleşeceğiz. Çok güzel bir ortam oluşturduk Minecraft'ta ya. O kadar mutluyum ki. Mr. Beast sen uzaklaşma ha buralardan. Neredesin Mr. Beast? Aşağı atladım deme bana. Ah, lamayla takılıyor orada. Adamsın abi. Abi bana iPhone 14 27 alır mısın? iPhone 14 27. Gece oluyor bu arada. Ay tecrübe iksirleri güzel. Bunları sonra kullanırız. Şu anda tecrübem var zaten. Elbet ki öleceğiz zaten. Sürekli ölüyoruz seride. Çok acil ihtiyacımız olduğunda basarız o tecrübe iksirlerini. Bu nedir? Tilki hayır. Ölün ölün ölün. Biri gitti ışınlandı. Tamam birini aldım. Kaçma kaçma. Dur sakin ol. Tilki Allah kahretsin ya. Mr. Beast gece oldu, uyumak ister misin? Bence uyuyalım artık. Kazmayı da bırakamıyorum. Bu ne? Süper sandık. Magma küpü. Abi ben magma küpünü niye çağırayım? Oğlum bir ara var ya şey yapacağım. Bir alan oluşturacağım şuraya. Bütün çağırmam gereken yaratıkları çağıracağım. Hepsiyle bir vs atacağım orada. Alakasız magma küpü, intikamcı. Sculk katalizörünü de oraya koyarız. Çok güzel bir şey olur. Eşekler gelmeye devam ediyor. <laughs> Eşekler oğlum yine sunucu vallahi çok güzel oluyor ha şu an. Mr. Beast gel. Ay havucu kırdım yanlışlıkla. Şuraya ekelim bir daha. Mr. Beast gece oldu, gel uyumamız lazım artık. Aferin sana, o da girdi içeri. Şunu yanlış koydum bir tık ama olsun. Güzel abi. Mr. Beast de takılıyor burada kafasına göre. Biz kazmaya devam edelim. Kaz baba kaz. Ay canavar partisi. Tamam. Baskıncılar mı gelecek? Yo, baskıncılar gelmedi. Tamam. Oo! İntikamcı mı bu? Abi ciddi misiniz? Ver yedek şeyimi. Yedek kalkanımı da ver. Aa dur, bunları buradan alırım ki ben. <laughs> Gelin gelin gelin. <laughs> Oğlum lamayı mı kesiyorlar? Sizi var ya. Gelin lan bana gelin oğlum. Gücünüz lamaya mı yetiyor? Git hadi. Hadi in aşağı. Hop. Gel sen de gel. Sen de gel. Şşt. Hadi hadi buraya buraya. Ya bu salak ya. Oğlum gelsene şuraya.
Hadi. Sanırsam ben oyunun en mantıklı şeyini yaptım. Oyunun hilesi gibi bir şey yaptım ben şu anda ya oraya. Gerçekten çok iyi. Biz bu şekilde yenilmeyiz ki. Kafalığımı kaybetmişim. Şurada olabilir mi buralarda bir yerde? Yok, burada da yok. Çok iyiydi ya. Ben yedek sandığına şu baltayı koyuyorum tekrardan. Kalkanı da koyuyorum. Oğlum eşek nasıl orada duruyor lan öyle? Şuraları turuncu yapacağım. Bir dakika, şuraları da değiştireyim abi. Biraz havalı gözüksün ya orta, baksana şuraya. Çok güzel. Çok iyi bir fight verdikten sonra abi devam ediyorum kazmaya. Bir sandık daha abi, hiçbir şey yok yine. Kaç blok kazdık ya bölüm başından beri? Abi. <laughs> Dur dur. Abi birbiriyle kapışsınlar bunlar. Oğlum az önce birbirinize vurdunuz. Niye hala bana şey yapıyorsunuz? Sanki ben suçluymuşum gibi. Lan ben bir saattir kazıyorum yine. Bir çık gir yapacağım, acaba kaç blok kazdım? 1000 blok mu kazdım ben bu bölümün içerisinde? Dur ulan, tam 5000'e çıkartalım. Acaba 5000'de mi yeni seviyeye geçiliyor? Tecrübe iksirleri güzel abi. Aa, müzik sandığı. Tam 5000'de mi verdi lan müzik sandığını? Çok merak ediyorum. 4980. 20 blok sonra ne olacak acaba? Şimdi var ya, ben çok büyük bir hevesle 20 blok daha kazacağım. Ve tam 20. blokta canavar partisi başlayacak diye o kadar korkuyorum ki. Aa, lama çıktı. 5000. blok özel lamamız hayırlı uğurlu olsun. Oğlum durun ya, çok karıştı buralar yine. Vallahi map'e bir şey geldi, heyecan geldi tekrardan. Çok mutluyum. Belgesel kanalı devam ediyor arkadaşlar. Bizim işimiz bu. 5000'de bu geliyormuş. 5000'de bu geliyormuş. Az önceki 5000 değilmiş. Ananı şurayı kapat. Gelin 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 buraya gelin. Oğlum oradan sıkma. Oradan sıkma. Gelsenize bu tarafa. Tamam. Sen de. Orada kim var? Orada bir intikamcı var. Oo, iki intikamcı ne yapıyorlar abi orada onlar? Sanırsam seyyar satıcıya odaklıyorlar ama bir şey yapamıyorlar. Çünkü çitlerin arkasında seyyar çok iyi. Dur ben onları çekeyim abi. Beyler. Beyler gelin. Gel gel. Gel yandan gelin. Aferin size. Ben artık bir yenilmezim arkadaşlar. Berat Ali Yılmaz. Yılmaz Yılmaz. Abi benim 4 tane turuncu terakotam vardı. 3 tane olmuş. Nedir bu yani şimdi? Bekle bir şey yapacağım. Şuraya şunu koyalım. Bunu koyalım. Kum koyacağım çünkü buraya. <laughs> Alakasız. Buraya da bundan, aynen öyle. Çok fake gözüküyor ya şunların arasında. İyi tamamdır abi, o zaman böyle kalsın bu bölüm. Sandık verir mi lan son anda? Yok, bir lama daha verdi. Kazmaya devam etmek istiyorum ben. Neyse abi, bir şey geldi yok, az sandık geldi. Tamam, kaktüs falan, yuh ya. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Serinin devamı için 14.000 like atmayı unutmayın. Etrafa bir sürü video koyuyorum. O videolara da gidebilirsiniz. Mini game videoları falan da atıyorum arada. Başka serilerde gelecek bu arada. Neyse, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.